Bugün sizlerle birlikte şu gördüğünüz nokta nasıl yapılır onu göstereceğim. Şimdi hemen geçiyorum. Şimdi arkadaşlar ilk baş bak burada bu, bu beyaz nokta sadece Samsung telefonlarda oluyor. Ayarlara giriyoruz. Bak tam tam şurada bak şu ara bak şurada ara kısmı var. Oradaki ara ara kısmına şunu yazıyoruz. Şunu yazıyoruz. Yapım numarası. Bunu yazıyoruz. Ben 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 önceden yazdığım için ben önceden yazdığım için orada direkt çıktı. Bak orada mavi yaz, yazım numarası var. Ona tıklıyoruz. Hı. Arkadaşlar tam şuna basacağız bak şuna. Hı. Tam bak tam o işaretlediğim yere basacağız arkadaşlar. Oraya birkaç kere basacağız. Bastığında böyle telefonunuzun şifresini istiyor. Ben burayı göstermeyeyim. Ben burayı göstereyim, bir şey olmaz ya. Bak telefon şifrenize giriyorsunuz. Bakın telefon şifremi girdiğimde buradan geliştirici seçeneklerimiz aktif oldu. Oraya tıklıyoruz. Aşağımız iniyoruz. Aha, burada bir sürü al şeyler var. Hı. Aha, bizim işimiz şuna. Şu dokunmaları göster. Hı. Tam şu bak şuradaki girdi işareti. Orada şurada girdi işareti var. Onun altında. Arkadaşlar şurada bak şurada işaret, işaretçi konumu göster. O bir şey yaramıyor. Onu tıkladığımızda zaten tam da şurada şeyler var. Gördüğünüz gibi yukarıda. Wow. Bak görünmez. Bir şey yaramıyor. Dokunmaları göstere tıklıyoruz. Çıktığımızda zaten otomatik öyle beyaz noktamız bu böyle geliyor. Arkadaşlar burada bugün bu videoda bunu gösterdim arkadaşlar. Umarım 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 işiniz yarar arkadaşlar. Benden bu kadar. Sizi seviyorum. Bay bay.